İlk düdük sesini bekliyor tüm futbol severler Fırat Aydınus'tan. Ve derbinin heyecanı başladı. İlk atak Galatasaray'dan. Fernando'nun pası Rodriguez. Pozisyonunu kaybetti. Babel pozisyonunu bozdu ve Adriano. Atiba. Tosic'ten Pepe. Babel'e doğru. Derinlemesine pas savunmanın arkasına. Offside yok. Cenk gole gidiyor. Cenk vurdu. Muslera aldı. 30. saniye. Yardımcı hakem çizgide koşmaya devam etti sevgili seyirciler. Serkan Ok. 30. saniyede Beşiktaş mutlak bir golden oluyor. Feghouli ileriye doğru. Pepe. Galatasaraylı oyuncuların baskısı var şimdi. Atiba geriye döndü. Fabri. Tolgay. Atiba. Tosic. Yüksek bir top Cenk'e doğru gelmedi. Maicon kafayı vurdu. Bu sezon 4 golü var. Görüntüde Maicon. Bir kez daha müdahale. Maicon'dan. Bu arada bir çarpışma. Gomis ve Tolgay. Hakikaten böylesine tablolar yaşandığında insanın içi cız ediyor. Dileriz önemli bir şey yoktur. Kaleye doğru Quaresma. Son anda Muslera, Quaresma. Sürpriz bir vuruş. Doğrudan kaleye Muslera çabuk döndü ve müdahale etti. Gomis'e doğru kafayla indirdi Gomis, savunmanın arkasına Feghouli sarktı. Feghouli ceza alanında açı daraldı, vurdu. Savunmadan sekti Gökhan. Gökhan gole izin vermedi. Feghouli bir anda pozisyona girdi. Fırat Aydınus işaretini verdi. Belhanda uzak noktaya. Serdar çıktı Fabri. Karambol anı ve top Fabri'de kaldı. Serdar yükselmişti. Kramponunu gösteriyor. Serdar Aziz. Fabri ile beraber izliyoruz. Yakın mesafe ilk kafayı vuran Serdar. Mariano süratlendi, geçmedi topu ilk anda. Adriano müdahale etmişti ama Galatasaray'ın hatası sürüyor. Rodriguez ortaya doğru, ceza alanı, gol pozisyonu, shoot out! Galatasaray gole çok yaklaşıyor. Rodriguez. 31. dakika. Paslaşarak kullanıyor Beşiktaş hemen Quaresma. Gökhan ceza alanı içinde sıyrıldı. Sol ayak ortaya döndü. Penaltı beklentileri, oyun devam ediyor.
Feghouli'ye doğru bir pas, araya Gökhan girdi. Gökhan şimdi hata sürüklüyor. Pas içeriye doğru. Cenk gol pozisyonu. Cenk sıyrıldı. Cenk açıdan aldı. Geriye doğru. Şut pozisyonu. Oğuzhan yerde. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri, oyun sürüyor. Babel vuruyor ve dönüyor savunmadan. Müthiş bir pozisyon. Oyun devam etti. Ve Fırat Aydınus bu pozisyonların ardından oyunun sürmesini istedi. Oğuzhan'dan sağ kanada. Quaresma orta şansı. Ceza alanı Dinay karşısında açıyı buldu. Sağa çekti. Çizgi üzerinde. Orta uzak bölgeye Cenk indirdi. Gol pozisyonu Muslera. Gökhan. Tek top içeriye doğru. Quaresma ceza alanı sol ayak vurdu. Kapattığı köşede Muslera'da kaldı. Oğuzhan da geldi. Galatasaray kapandı tüm hatlarıyla. Uzak bölgeye doğru. Pepe kafayla içeri çevirdi. Kale alanında Muslera. Muslera kontrol etti ve ilk yarının son pozisyonu oldu sevgili seyirciler. Vodafone Park'ta ilk yarı skoru Beşiktaş 0, Galatasaray 0. 0-0 biten ilk yarının ardından değerli seyirciler ikinci yarının ilk düdük sesini bekliyoruz. Fırat Aydınus'tan tüm hazırlıklar yapıldı ve Beşiktaş ikinci yarıya başladı. Atiba. Herhangi bir oyuncu değişikliği olmadığını hemen söyleyeyim sizlere. Tosic. Tolgay. Pepe. Gökhan. Feghouli karşısında. Quaresma. Topuk pası düşündü. Gökhan'ın önünde. Gökhan ortaya döndü. Elinden kaçırdı Muslera ve gol! Cenk Tosun atıyor Beşiktaş. İkinci yarıda 35. saniyede golü buluyor. Beşiktaş'ın golcüsü sahnede. Cenk Tosun bu sezon 6. golü. Maç başlamış ve 30. saniyede ilk yarıda golü kaçırmıştı. Görüntüye gelen Muslera gole izin vermemişti. Ve ikinci yarıda geride kalan 35 saniyenin sonunda Muslera'dan büyük bir hata. Tek top savunmanın arkasına. Beşiktaş için ikinci gol şansı. Ceza alanı şut. Döndü Muslera'dan ikinci hamle. Uzaklaştırıyor Serdar. Dönen top Maicon. Tehlike geçmedi. Atiba. 3 Galatasaraylı arasında Tolga'ya. Tolgay birinci rakibi. Verdi pasını, isabetli değil. Oğuzhan'la mutlak golden oluyor Beşiktaş. Uzun mesafeli pas. Cenk ceza alanı içinde. Cenk sıyrılma çabasında. Gol pozisyonu. Quaresma kale boş. Quaresma. Son anda Maicon. Adriano. Topuk pası isabetli Quaresma'dan. Oğuzhan içeride. Ceza alanına sokuldu. Oğuzhan ceza alanı dışı. Cenk daha sağdaki arkadaşı Gökhan. Gökhan Gönül ikinci gol gelmiyor Beşiktaş adına.
Adriano. Adriano'nun pası. Gomis faul. Sarı kart Gomis. Yüksek bir top ileriye doğru. Medel araya girdi. Oğuzhan sağ kanata boşluk. Beşiktaş gole gidiyor. Quaresma. Quaresma out. Ricardo Quaresma. Çok uygun durumda. İkinci golü yine bulamadı Beşiktaş. Ndiaye. Top kaybı Ndiaye'den. Beşiktaş yine yükleniyor. Şimdi derinlemesine pas. Babel'e doğru. Babel döndü. Sıyrılamadı ama Cenk'in önünde. Cenk'ten ortaya. Gol pozisyonu. Oğuzhan son anda Muslera. Quaresma Muslera. Müthiş şeyler oluyor Galatasaray ceza alanında. Üst üste net fırsatlar. Babel. Sol kanattaki boşluğa doğru. Oğuzhan var orada. 4 Beşiktaşlı içeride. Orta şansı. Şimdi geriye Babel. Atiba'dan aldı. Babel sıyrılma çabasında. Babel açıyı buldu. Vuracak. Vurdu. Savunmadan sekti. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Top ağlarda gol! Duško Tosic. 70. dakika 2-0. Gomis'in önünde top. Gomis. Sağ kanatta Mariano var. Gomis çekti topu sağına. Şut pozisyonu. Gomis son anda Fabri. İkinci hamle Fabri. Çok sert bir şut Gomis'ten. Selçuk havalandırdı içeriye doğru. Gomis gelişine vuramadı. Gelişine vurmak istedi, başaramadı. Quaresma. İçeride Babel var. Orta uzak noktaya doğru. Cenk iyi kontrol etti. Cenk Tosun. Yanında Oğuzhan. Quaresma var içeride. Orta Quaresma üstten out. Ricardo Quaresma üstten out. Ryan Babel. Babel. Ceza alanı dışında. Cenk var. Cenk topu aldı. Derinlemesine. Medel. Üçüncü gol şansı out. Geri Medel. Bu kez de Medel değerlendiremedi. Top kaybı yapıyor sarı kırmızılar bir kez daha. Dengesini kaybetti Fernando. Şimdi Negredo. Kendi gidiyor Negredo. Gol pozisyonu. Negredo sıyrıldı kaleciden Muslera'dan ve gol! Alvaro Negredo 90+1 3-0. Oyuna girdi ve golünü attı Alvaro Negredo. Negredo yedek kulübesindeki oyuncular da çıktı. Negredo'yu kutluyorlar. Beşiktaş 3-0'ı yakaladı.
90+1 bitiyor sevgili seyirciler. Hafta içinde Manisaspor'la oynanan maçta 4 gol birden atmıştı Negredo. Türkiye'ye geldikten sonra uzun bir süre gol sevinci yaşatamamıştı. Burada Serdar'dan sıyrılışı, Muslera ile karşı karşıya. Muslera'dan da kurtarıyor topu ve boş ağlara gönderiyor. Lider Galatasaray önünde, Beşiktaş 3-0 önde.
Negredo bir de savunma arkasına hem Serdar'la hem Maicon'un geçtikten sonra Muslera'ya da geçerek yani o becerisiyle, yeteneğiyle, o golcülüğüyle de golü buldu. Tabii hafta içi senin söylediğin gibi 4 gol atması Manisaspor'a karşı, bu da önemli. Özgüveni de daha çok oldu. Tabii ki Alanya maçından sonra deplasmanda attığı çok önemli bir goldü. İkinci golüne de ulaştı Negredo.
Şimdi Gomis, Gomis dönmeye çalışıyor. Ceza alanı içi Yasin, tehlike var. Yasin sıyrılamadı. Yasin yerde. Oyun devam etti. Selçuk. 90+2 de bitiyor. Selçuk sıyrılamıyor o da. Ve taç Galatasaray'ın. Serdar. Quaresma faul yaptı rakibine Selçuk İnan'a.
Beşiktaş özellikle ikinci yarıdaki oyunuyla zaten galibiyeti hak etti. Galatasaray takımının özellikle büyük maç derbilerde 0-0'a oyun giderken bir planı var. Yani 1-0 geriye düştükten sonra bir oyun planı yok. Çok geniş alanda yakalanan bir takım oraya dikine, hatta maç içinde söyledik, çabuk geçerse dribling veya pasla Beşiktaş pozisyon bulur. Yani en büyük sıkıntıları bu.
Son saniyeler sevgili seyirciler. Galatasaray'ın atağı. Feghouli ceza alana girdi. Yasin'in gerisine. Yasin tam çizgi üzerinde. Sıyrılamadı rakibinden. Gökhan ayak koydu ve maç bitti. Derbi heyecanı bitti. Beşiktaş 3 puanı 3 golle alıyor. Vodafone Park'ta evinde Galatasaray'ı, lider Galatasaray'ı 3-0 yendi.